Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere VeinMiner plugin'i tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu plugin ne işe yarıyor demek gerekirse, örneğin madene geldik diyelim. Shift tuşuna bastığımızda arkadaşlar, gördüğünüz gibi madenlerin çoğunu kırıyor arkadaşlar. Tabi normal doğal oluşumda oluşabilecek bir kısmını kırıyor. Böyle şeylerde tamamını kırmıyor. Çünkü sunucuyu çok fazla laga sokar, şey olur. Yani olmaz. Şöyle kırdığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı can gidiyor. Yani bu size hiçbir güç sağlamıyor arkadaşlar. Sadece süreden kısıyor sizi. Süre vakit kazandırıyor size. Örneğin mesela açlıklarımız çok az olduğunda bu yeteneği kullanamıyoruz arkadaşlar. Çünkü normalde açlığımız buna izin vermez. Yani dediğim gibi size hiçbir güç kazandırmıyor. Kazmanız da aynı seviyede kırılıyor. Gördüğünüz gibi kırdığımızda kazmanın canı bayağı bir gidiyor arkadaşlar. Bu skill'ler de bayağı işe yarıyor gördüğünüz gibi. Bu sonraki videoda da bu skill'leri ayarlamayı göstereceğim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Zaten aşağıya VeinMiner plugin'in linkini koyacağım Aternos'tan. Kendinize bakın. Görüşürüz.